Merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'ın anneannesi ona sürpriz bir şey getirmiş. Aa, Tuana ne yapıyorsun? Ceketini çıkarıyor Tuana da. Size vereyim mi? Aa, Hasan neden öyle yaptın kardeşine? Bir dakika. Oraya geçin, gözünüzü kapatın, size vereceğim. Tuana sen de dön. Arkanı dön. Arkanı dön, arkanı dön, sana vereyim. Gözünü kapat. Hasan gibi yap. Bekleyin, açmayın. Bekleyin, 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 bekleyin. Bak geç geç Tuana geç. Bakın iki tane pamuk şekeri getirmiş onlara.
Evet.
Hasan aldı. Şimdi sıra Tuana'da. Tamam hadi şimdi biz pamuk şekeri yiyeceğiz. Bay bay.
Oy. Bye bye.